Hepinize selam Queen'lerim, videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle o kadar iyi bir şey yapacağız. Ne yapacağız biliyor musunuz? Toca Life'a yeni gelecek olan evi ve o evin <laughs> ve bir dakika ve o evin eşya paketini inceleyeceğiz. Gerçekten gördüğümde çok sevdim ve size de hemen bir videosunu çekmek istedim. Size de göstermek istedim. O zaman şimdi bakalım. Bu kesin olarak gelecek çünkü Toca Boca bunu resmi Instagram sayfasında paylaştı. Yani gelme olasılığı %100, yani gelmeyecek diye bir şey yok. Öbür evler, hani bu mantar ev falan atmıştım size topluluktan. Onların bir kesinliği yok ama bu ev kesin olarak gelecek. O zaman şimdi size tanıtmaya başlayayım Queen'lerim. Evet, görmüş olduğunuz gibi Instagram sayfasında paylaşılan fotoğraf bu. Şimdi bu fotoğrafı <laughs> inceleyeceğiz. Gerçekten bu fotoğrafı ilk baktığımda şuradaki şeyden bu bir peçetelik ama para var, <laughs> yani para var üstünde. Yani buna baktığım zaman dedim ki tamam, bu kesinlikle bir zengin evi, bir lüks villa gibi bir şey dedim ki Toca Life'da zaten lüks bir villa vardı ama bu ondan daha lüks, daha böyle zengin eşyaları falan olacak herhalde. Görmüş olduğunuz gibi şurada vazo gibi şeyler var, paralar var, paralardan anlayabilirsiniz zaten. Altınlar var, gözlükler var ve bu gözlük altın renginde, gerçekten çok hoş duruyor. Burada da bir tane muz var. <laughs> Neden burada bilmiyorum ama güzel duruyor bence. Toca Boca şöyle bir şey yazmıştı bunun altına. Bakın. Bu bir eşya paketi, Home Designer yazıyor ve Toca Life Mix'te bunun daha detaylı bir fotoğrafı varmış. Şimdi sizinle beraber Toca Life Mix'teki fotoğrafa bakalım Queen'lerim. Evet Queen'lerim, şimdi de size Toca Life Mix'te paylaşılan evin görseline bakacağız yani. Toca Life Mix'te paylaşıldı ve şimdi sizlerle beraber onu inceleyeceğiz. Bu fotoğrafı kendiniz de incelemek istiyorsanız oyuna girdiğinizde yani sol üst köşede Toca Life Mix yazan bir yer var. Oraya girip siz de bu fotoğrafı detaylıca inceleyebilirsiniz. Ben şu anda oyuna girmedim Queen'lerim. Bu fotoğrafı Instagram'ımda paylaştığım için direkt Instagram'a girip oradan göstereceğim size. Siz de benim Instagram'ımda bakabilirsiniz. Paylaştım hemen sizin haberiniz olsun diye. Ve takip etmeyi de unutmayın. Burada da neredeyse 1K, neredeyse değil 1K, hatta 1K'dan fazla takipçimiz var. Burayı da takip ederseniz yani güncellemelerden falan, yani yeni videolardan falan haberdar olabilirsiniz. Toca Life Queen takip etmeyi unutmayın. Neyse, çok boş yaptım. Artık incelemeye geçelim. Şimdilikle ne ya? <laughs> Kafamdan cümleler uyduruyorum. O kadar heyecanlandım ki. Evet, şimdi incelemeye başlıyoruz Queen'lerim. Görmüş olduğunuz gibi burası kesinlikle bir villa. Çünkü havuz var ve havuz böyle lüks villalardaki gibi camla kaplanmış ve gerçekten de aşırı lüks duruyor. Lüks ve güzel duruyor. Vanilya ile ben kesin bu eve taşınacağız yani. Tabii evin trailerı geldiğinde daha detaylı bakacağım ama bu eve taşınmaya niyetim var gerçekten.
Evin şurasında bu evin kendinden mi yoksa eşya paketine mi gelecek bilmiyorum ama çok tatlı bir ağaç var. Yanında da barbekü gibi bir şey var. Hani mangal falan yaparsınız ya. Onun gibi bir şey var şurada. Şu an görüntü çok net değil. Dediğim gibi siz kendiniz inceleyerek bakıp görebilirsiniz Queen'ciklerim. Evet. Şimdi bakalım başka. Bu arada evin şu altta bir saniye <laughs> gösterebilirsem. Altta görmüş olduğunuz gibi bir ışık var. Görüyor musunuz? Barbekünün yanına bakın şu anda <laughs> ellerim şey oldu, bir dakika. Bir dakika dur göstereceğim. Ya işte şurada Queen'lerim ya, gördünüz. Şeyi anlatmak istiyorum yani evin tasarımı çok güzel, onu <laughs> anlatmak istiyorum. Cam kaplaması falan var böyle. Çok güzel yani, çok güzel. <laughs> Hepsi bu kadar yani. Ve şöyle bir şey de var. Ay yaklaştırabilirsem. Buradaki insanları tanıdınız mı? Bu kadın ve bu erkek Fancy Restaurant'la beraber gelen karakterlerdi ve Fancy Restaurant'ta da zaten zengin olarak şey yapıyorlardı. <laughs> Zenginlerdi yani Fancy Restaurant'ta da. Zengin villasına da bunları koymuşlar. Bence çok güzel bir uyum olmuş. Öyle diyorum. <laughs> Bu arada nefesim gitti azıcık. Ev azıcık küçük mü yoksa büyük mü anlayamadım ama gösterilen fotoda bahçesi azıcık küçük görünüyor. Şurada da bakın şemsiye falan var ve pembe şemsiyeye bayıldım. Yanında da şezlonglar falan var. Kadının üstündeki mayo yeni mi bilmiyorum ama ben daha önce hiç görmedim. Böyle yani Queen'ciklerim. Başka da araştırılacak bir şey yok yani. Her şeyi araştırdık. Yeni gelen eşya paketimiz böyle. İnşallah Toca Boca en kısa sürede kendi şeyinde neydi? <laughs> Kendi YouTube sayfasında, yani Toca Boca'nın YouTube kanalında bir trailer gönderir bize ve biz daha detaylıca görürüz bunu ve umarım ev hemen gelir. <laughs> Yani çok heyecanlandım çünkü bu ev için. Yani ben beğendim, hem de çok çok beğendim. Çünkü Toca Boca hep en iyilerini en iyilerini yapıyor. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Hem bu evi hem de videoyu beğenmişsinizdir. Ay <laughs> sesim gitti yine. Bazen böyle sesim gidiyor çünkü çok konuşuyorum ya. Neyse işte dediğim gibi yeni ev paketimiz böyle Queen'ciklerim. 1-2 haftaya falan gelir. Ne zaman geleceğini bilmiyorum. O yüzden kesinlikle sormuyorsunuz. Çünkü bilmiyorum. Sormayın. <laughs> Tamam neyse. <laughs> Çok uzattık, bir dakika. Umarım yani video işinize yaramıştır mı desem ne. Of, çok kötü bir kapanış. Neyse, umarım videoyu sevmişsinizdir. Like atın, abone olun, güle güle. Sizi seviyorum Queen'lerim. Böyle yani.